Güvenli bir ilişki kurabilmeleri önemli. Güvenli alanı oluşturarak bir ilişki kurabilirse ikisi tarafta mutlu olur.
Ha, iki taraf için de kazanç oluyor.
Güvenli alan. İki taraf için de kazançlı olur. Yani ilişkilerde güvenli alan oluşturabilecek ilişki kurabilmek. Onun için yani hep söylenir hani iyi ilişkiler aşk gerekli. Aşk aslında bir sevgi ilişkisi değildir. Bir güven ilişkisidir.
Hmm.
Bak, sevgi varsa aşk olmuyor. Güven varsa aşk oluyor.
Hmm.
Güvenli ilişki olduğu zaman insan kendini ruhsal olarak rahatta hissediyor.
Hmm.
Kendisini bir gemi, denizin ortasında güvenli bir gemide gibi hissediyor.
Demek ki bu varoluşun bir ihtiyacı.
Bu
Zaten ülke, değil mi? Mahalle, hep ait olmak.
beynimizi en iyi rahatlatan bu.
Hmm.
Güvendeyim duygusu, güvendelik duygusu beyni en çok rahatlatan.
Bu konu
Bu beyin çalışıyor. Bu beyin yeniliğe açık oluyor.
yeniliğe açık.